Az varsın. There we go.
Tamam, bu da değil. Şu da değil.
There we go.
Hayır.
Bak rakamlar nasıl arttı.
<laughs>
<laughs> Herkes böyle şey diyor.
Tamam hadi soru al.
Niye bu götü izliyoruz da bu güzel meleği izleyemiyoruz?
Ya. Umarım birileri izlemiyordur.
<clears throat> Okey, kim? Umarım ailem izlemiyordur.
Evet.
Okay. Soru mu istiyorsun?
Soru.
Okey.
Ya da başka bir şey konuşmak istiyorsan konuşalım.
Ne konuşmak istersin? 1,5-2 aydır neredeyse. Dude, I don't get what you're saying. Well, man, because we're Turkish, bro. <laughs> Şey. <laughs>
Evet.
Ne konuşmak istersin?
Bilmem.
Bence çok acayip şeyler söylemek istiyorum da söylemeyeceğim.
Peki sen ve saçların konuşsun.
Kendimiz saçlarım.
Bence şu an zaten saçları konuşmuyor mu?
Bu en sevdiğin modeli yapalım mı? Ki Erçan beni öldürecek çünkü setteyiz hala. Hi guys.
Şu küçük toka.
This is a <gasps> şeyler vardı ya böyle troller.
Ya yapma! Troll, evet.
Evet.
Oha!
Tam bir troll oluyor.
Oha! Baya troll saçım var.
Şey değil mi? 2010 yılındaki Apache'ler.
Ama çok seviyorlar senin saçını.
Baya troll saçım var.
Ya şu şekilde durmasana.
Aa, okey.
Okey. Böyle buradan mıydı?
Okey. Evet, hayır.
<laughs> Evet. Mısırca kelime.
Mısırca. Mısırca.
Bak.
Your hair. Thank you.
Ama Kerem.
Hello.
<laughs> Kerem.
Kerem, saçını değiştirmeyi düşünüyor musun? That's a good question.
Bak bu çok önemli bir soru gerçekten. <laughs> Değiştirmeyi düşünüyor musun? Bunun üzerine bir konu geçer.
Bak şöyle, herkes değiştirmemi çok istiyor ama ben inatla uzatmak istiyorum. Ki bunları, şunları, onu, bunu, her şeyi yapabileyim. Hayatımda ilk defa uzatıyorum saçımı, o yüzden çok heyecanlıyım. Anlatabiliyor muyum? Yani saçlarım ilk defa kulaklarımı değiyor ve bu his o kadar güzel geliyor ki bunu yapabilmek. Yani hayalim, sen yapabiliyorsun. Bu o hareket, onu yapmak istiyorum.
Evet.
Yani havuzdan ya da denizden çıkıp bunu yapmak istiyorum.
Yap. <laughs> Allah Allah. O suyla. Hadi 3, 2, 1.
There we go. <laughs> Bize saç reklamı gelecek. <laughs> Saç reklamı değil, şampuan reklamı. Sen hiç şampuan yaptın mı?
Yaptım.
Okey, tamam. Girmiyoruz bu konulara.
Evet.
Okey, tamam. <laughs>
<laughs> Evet.
Annenin telefonu çaldı. İnanmayacaksınız.
Ama çok önemli bir şey için çaldı.
Benim telefon... Ne için çaldığını lütfen söyleyebilir miyiz?
<laughs> Hayır.
Yemek siparişi.
Ve ben onu yemek istiyorum.
Yemek siparişi.
Ne yapayım şu an, iptal olacak korkusu var içimde. <laughs> Ya iptal olursam.
Yemek, bak, bir yemek yemek.
O kadar istiyorum ki onu yemek.
İnanılır gibi değilsin ya. Ben asla açmazdım arkadaşlar. Asla aç.
Ama çok özür dilerim, onu yemek zorundayım.
Bak. Okey.
Hatta kapatıp aramayı düşünüyorum şu an.
Şimdi bu... Hayır.
Ne?
Soru.
Hayır.
O ne ya?
Bu. O değil.
O neydi?
<laughs> Bilmiyorum.
Ha.
Yeni şeyler gelmiş galiba.
Ve bir anda sessizlik oldu.
Pardon. When I... Ne sipariş verdiniz?
Ne sipariş verdin?
Ne kadar hızlı soruyorsunuz.
He, mısır.
Mısır, mısır.
<laughs> Mısır istiyor canım.
Kızarmış. Kızarmış mı?
Kızarmış bir mısır.
Kızarmış mısır ne ya?
Kızarmış mısır var.
Hayatımda kızarmış yemiş.
Tamam, ben sete getiririm.
Ah, pardon, camı kapamaya çalıştım. Hande kaç yaşındasın?
Ben 27'yi bitirmedim daha. <laughs> Bir düşündüm ama.
Why are you so cute? Hangimiz?
<laughs>
Can
Bulamıyorum.
you say hola?
Ay o ne? Yanlış bir şey seçtim.
Why so beautiful?
Ay yanlışlıkla seçtim.
She's beautiful.
<laughs>
Ne seçtin? En çok sevdiğin partnerin kim? <laughs>
Ben bunu ilk canlı yayında söyledim. Ve bunu bir daha daha ilk ayda söyledim. Nasıl yani? Bunun üzerine bir saat düşünüyorsun hala. Bu soru gelsin diye ben aylarca bekledim. <laughs>
<laughs> Ve direkt bana
Hiç sormadan seçtim.
sormadan direkt açtın.
Bunun bir şeyi olmalı, karşılığı olmalı.
Okay. <laughs> Ben çok güzel politik cevap vermiştim. Çünkü ben de bunu cevaplamıştım hatırlıyorsan. Hala reklama girmedi. <laughs> Var ya.
Konuyu değiştiremezsin.
Yapımcımız bizi öldürecek. <laughs>
<laughs> Tamam, kapatalım o zaman.
Hayır hayır. Bak hemen kapatmak istiyor.
Cevap vermiyorsun sorulara.
En sevdiğim partner. Bugüne kadar en sevdiğim partner gerçekten Hande. Nilperi, senin başka bir yerin var.
Ben de sen.
<laughs> Ama Hande'yi çok seviyorum.
<laughs>
Gerçekten çok iyi anlaşıyoruz, çok eğleniyoruz. <laughs> Arkada gülüyorlar.
Teşekkürler, bunu duymak iyi geldi. <laughs>
Yeah, sence iyi anlaşıyor muyuz?
Bence mi?
Hı-hı.
Tabii ki canım.
Uuu.
Yo hayır. Yalan söylüyorsun. Hayır. Sen var ya ortalığı ateşe veriyorsun.
Ha şöyle.
Hayır.
Ben
Ben her zaman sakinimdir. Çalışırken sakinimdir.
yo kesin kesin sakin, kesin sakin ama <laughs> when she gets mad, ooh, she gets mad.
Bir dakika. Ben şu an korkuyorum bunun devamında.
She gets mad. Okay. Bir şey konuşacaktık. Hatırlıyor musun? Ya bunu live'da konuşsak mı demiştik.
Öyle söyleme sakın. Ne demiştik? Boş ver tamam ya. Ben anladım. <laughs>
Beraber bir sinema filmi süper olur.
Uğur'cum canım benim.
Her şey olabilir.
Evet.
Her şey olabilir. Yani şimdi
Başka soru arıyorum.
I love you so much from Egypt. Who is more crazy on set?
<laughs> Tabii ki Kerem.
Hector nerede? Hector evde. Şu an Hector evde.
Aa, acaba sahnesi çıktı mı onun?
Aa, bu akşamki bölümde Hector'un sahnesi var.
Evet.
Who laughs a lot? Hepimiz çok gülüyoruz. We all laugh.
Evet.
We all fucking laugh a lot.
Ne kadar çok Mısır'dan insan var.
Mısır'ı ziyaret etmedim ama ablamın kocası Mısırlı.
Baksana. Ben de.
O yüzden inşallah ya bu yaz ya önümüzdeki sene her türlü Mısır'a gideceğiz.
Biz gidiyoruz.
Bak hemen gitmeye hazır.
Çünkü neden bekletelim?
Bak ben şunu yapacaktım Kaan. 5 dakika daha verir misin lütfen?
5 dakika olmaz Kaan. O yüzden teşekkür ederiz.
2 dakika. 2 dakika.
Ben giyineceğim, sen yukarıdasın.
2 dakika. 2 dakika. 2 dakika. 2 dakika.
Eve 5 dakika daha geç gidersiniz.
2 dakika. Kaç dakika oldu ki? Ya bir şey diyeceğim. Instagram bunu duyuyorsanız live'ları açınca bir saat gibi bir şey koyun ki anlayalım
Reklam oldu mu?
Eskiden vardı.
kaç kişi ne yani ne kadardır şey yapıyoruz.
Evet aslında. Doğru.
Eskiden vardı o.
Hey.
O zaman başka? Ben yine işimin başına. <laughs> Ne? <laughs> Saçma sapan.
Pardon, komentleriniz ilginç ve komik.
Evet. Çok komik ve saçma. <laughs>
Okay. Şahsen bu biraz böyle bir düşük enerjili live oldu. Farkındayım. O yüzden hayır, sıkıştırılıyoruz.
Çünkü gerçekten sıkıştırılıyoruz.
<sighs> Bayağı çalışıyoruz.
Ama sizi özledik ve bu en haftaya da yaparız.
Özellikle artık live'lar, artık live'lar.
Bunun sözünü veririz. Evet.
You know. Okay.
O zaman öpüyoruz.
Love you.
Öyle mi?